Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Akinator'e e, sorular soracağız. E, Akinator çekiyorum, evet. E, Akinator biliyorsunuz çekmiyordum. E, Kafa Topu ikiyi silmek zorunda kaldım. Şey, çünkü şeydi gerçekten e, yani zorluyordu telefonu, çekemiyordum. Daha en azından şey e, şey indirdim. Karakterin YouTuber mı ne karakteri seçelim önce. Ee, karakter basit olsun. Ee, kim olsun? Ronaldo'yu şey yapalım. Sonra da Messi yaparız. Değil. Var. Hayır. Hayır. Evet. Var. Evet. Bilmiyorum. Oynamadı. Bilmiyorum. Evet. Bilir büyük ihtimal Ronaldo. Doğru. Evet arkadaşlar, reklam çok görüldüyse kusura bakmayın. Ee, derseniz tekrar bir geçelim. Farklı bir tane karakter. Messi soralım şimdi. Hayır. Var. Ee, tanımıyor. Değil. Evet. Yok. Yok. Evet. Evet. Hayır. Evet. Hayır. Aldı galiba. Hayır. Kazandı. Bilir. Doğru. Messi. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Ee, şimdi e, bir futbolcu soralım. Galatasaray'da oynasın. Fenerbahçe'den de seçeceğim. Ee, Muslera'yı soralım. Muslera soralım. Evet. Evet. Hayır. Muslera bilir. Evet, doğru bildi. Gelin şimdi isterseniz Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci'yi soralım. Çünkü Fenerbahçe'den o kadar oyuncu bilmiyorum.
Yani şey, Türk, yani böyle ülkesini falan bilmediğim var. Kıvırcık saçlı. Kaleci değil. Evet. Bilmiyorum. Ee, galiba yedi idi onun numarası. Doğru. Ferdi'yi buldu. Evet arkadaşlar, o zaman gelin kimi soralım tekrar. Ee, e, kim soralım? Artık futbolcu, futbolcu, futbolcu olmaz. Michael yok. Ee, kimi sorsak? Yoksa ee, şey sormak zorundayım. Futbol sormak zorundayım. Çünkü YouTuber sorsam hani reklam da olabilir biraz. Reklam vermemek için hani aklıma biri gelmi gelmiyor değil futbolcudan başka, YouTuber'dan da başka ama adam ülkesini bilmiyorum, bir şeylerini bilmiyorum. O soruların hepsine de bilmiyorum cevabını verince şey yapacak. O yüzden e, Di Maria'yı sormak istiyorum. Arjantinli. Yoktu. Yok. Evet. Evet. Yok. Evet. Hayır. Bilmiyorum bunu. Ee, yok. Manchester mı? Hangi Manchester? United mı yoksa City mi? United'da da City'de de oynamadı. Hayır. İtalyalı. Bilmiyorum. Ben gerçekten bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Roma'da mı oynuyor? Bilmiyorum. O vardır belki ama ben bilmiyorum. Yok. Umman'da mı? Umman'da yaşamaz. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şay mı? Gay mı? Şili. Herhalde. Herhalde.
Bilmiyorum. Evet. Di Maria'yı bilemez. Yok, bilemedi. Edelim. Bir daha soracağım. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Değil. Değil. Yo. Anthony Griezmann. Ama yani ben Griezmann'ı değil, ben Di Maria'yı sordum. Edelim tabii ki. Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Evet. Aa, pardon. O hayırdı, o hayırdı, o soru hayırdı. Bunu bilmiyorum. Bilmiyorum. Tek. Edelim. Yo. Hindistan'ın yo. Yo. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Olmuyordu değil mi? Doğru. Di Maria doğru. Doğru. Evet arkadaşlar, isterseniz bu videomu da burada sonuna gelelim. Ee, gerçekten yedi sekiz dakikalık bir video çıkarmaya çalıştım size. Ee, görüşürüz, seviliyorsunuz ve bye.